Şu an Konya Ovası'nda hasat dönemi. Konya Ovası'nda en kaliteli buğdayın yetiştiği, arpanın yetiştiği Altınekin'deyiz. Ve çiftçilerimiz şu an artık son arpa hasatlarını tamamlayıp buğdaya girecekler. Buğday hasatına başlayacaklar. Yani evet, kurak bir yıl geçirdik. Çok kurak bir sezon geçti ve bunun harici bir don tehlikesi yaşadı ülkemiz. Bunlar otomatikman verim kaybına yol açtı. Şu an aldığımız sahadan izlenimler %30 bir verim kaybı olduğu yönde. %30 ciddi bir rakam. Zaten bu yıl girdiler çok yüksek. Enerji maliyetlerinden çok fazla şikayet var. Yani özellikle su çıkarmak için kullanılan elektrik maliyetleri ciddi manada yükselmiş durumda. Gübre fiyatlarındaki artış hakeza çiftçi maliyetlerini çok fazla artırdı. Bugün burada şu an hasadı yapılan arpanın 5 defa sulandığını söylüyor çiftçimiz. Bu ciddi bir maliyet. Buna binaen buğday fiyatlarında ve arpa fiyatlarında %35'lik bir artış söz konusu. Şu an aldığımız izlenime göre çiftçinin girdi maliyetlerini sattığı ürün ödemiyor. Maalesef böyle bir izlenim var. Tarım her şeyimiz. Tarım olmazsa ülkemiz olmaz. Türkiye'nin kurtuluşu, Türkiye'nin sigortası tarımdır. Biz tarımı desteklersek büyürüz. Tarımı ilerletirsek ilerleriz. Tarım her şeyimizdir. Buralara özellikle su noktasında çiftçilerimize ciddi destek getirmemiz gerekiyor. Suyumuz biterse Konya Ovası'nda tarım da biter. Evet Emre Bey, şu an arpa hasadındayız.
Evet.
Bu yıl kuraklık, yoğun kuraklık geçen bir sezon oldu. Nasıl şu an maliyetleriniz, beklentileriniz, hasat nasıl gidiyor bir değerlendirir misiniz?
Bu yıl zaten çok şiddetli bir kuraklık geçirdik. Arkanızda gördüğümüz arpayı 5 sefer suladık. Bu da tabii kuyulardan çekiyoruz enerji maliyetiyle. Maliyetler has safhada. Tabii harmanın tadı güzel ama işte seneye nasıl ekeceğiz, nasıl dikeceğiz diye tedirgin olduğumuz için harmanın tadını da alamıyoruz. Bugün bir ton DAP gübresi vadeli almaya gittiğinizde 37-38 bin liraya varıyor. Yani bir torba DAP gübresi bir torba şekere eş değer oldu. Artık üretim yapamayacağız diye tedirgin oluyoruz.
Evet. Sizi en çok etkileyen girdi ne peki?
Bizi en çok etkileyen girdi enerji, elektrik, gübre.
Su.
Yani mazot 3.
Suyla ilgili
sıraya düşüyor. En etkili enerji ve gübre.
şu an elektrik mazotun önüne mi geçti?
Tabii ki önüne geçti.
Evet, evet. Teşekkür ediyoruz, çok sağ olun.
5 yılı çiftçi açısından çok zor bir yıl oldu. Olma sebeplerinden bir tanesi 11 Nisan, 12 ve 13 Nisan aralarında Türkiye'de ve bizim ilçemizde büyük bir don olayı oldu. Bu don olayından güzlük ekim dediğimiz arpa ve buğdaylar çok etkilendi. Etkilenmesinin sebebi de don. Verim düşüklüğü ve verim kaybı yaşamış oldu bu dondan dolayı. Onun akabinde de Nisan ve Mayıs yağışları içerisinde, Nisan ve Mayıs ayları içerisinde de toprağımız yeterli yağışı almaması hasebiyle büyük verim kaybı yaşıyor çiftçilerimiz. Tabii ki bu iki tane üst üstüne bir afat geldiği zaman hem toprak hem bitkiler hem çiftçimiz mağdur olmuş oluyor bu sebeple. Bunda yapılacak ve tedbir alınacak unsurlar şunlar. Çiftçimize kesinlikle bir kuraklık desteği verilmesi gerekir. Hem dondan etkilendi hem kuraklıktan etkilendi. Böyle bir çiftçimizin talebi var. Böyle bir arzusu var devletimizden. Böyle bir beklentisi var kuraklık desteği adı altında. Onun yanı sıra da çiftçimiz zor şartlar altında üretim yapıyor. Sebebi şu. Girdi maliyetlerinin yüksek olması hasebiyle biraz önce çiftçi kardeşimiz de size izah etti. Gübre maliyetleri çok yükseldi. %70'lere, %50'lere son 2 ayda gübre fiyatlarında artış oldu. Yani bu fevkalade dışı bir şey bu. Yani olmaması gereken bir artış oldu. Bunun yanı sıra tabii bizim bölgemizde özellikle Konya bölgesinde enerjiyle sulandığı için topraklarımız, yani suyu enerjiyle çıkarttığımız için enerjide de bir artış oldu. İstenmedik bir artışlar oldu. Bu artışların çiftçi önümüze geçemez oldu. Yani uzun lafın kısası çiftçimizin ürettiği, kaldırdığı, sattığı mahsul girdi maliyetlerini ödeyemiyor. Çiftçimiz bundan muzdarip. Bunun tedbirini bir an önce almamız gerekiyor hükümet olarak, bakanlık olarak da derhal buna bir çözüme kavuşturmamız gerekiyor. Şimdi şöyle anlatalım. Gübre fiyatlarında son 2 ayda %53 ile %70 arası artış olmuş. Buğdaya %35 zam verilmiş. Ticaret borsasında taban fiyatı 13.500 lira olan buğdayın fiyatı şu anda 12.500 liraya satıyor. Ya taban fiyatı açıklanıyor. Hükümet tarafından 13.500 lira taban fiyat deniyor. Ama ticaret borsasına gittiği zaman çiftçilerimiz ne yapmış oluyor? Buğdayını 12.500 veya 13.000 lira civarında satılıyor. Hiç tüccar vesaire fırsat bilmesin. Bu fırsatlar bir gün elden gider, çiftçiyi aramak zorunda kalırlar. Çiftçiyi o zaman bulamazlar. Üretecek çiftçi de bulamazlar. O sebepten dolayı bizim ürünümüz değerinde gitsin, değerini yapsın. Bizim istediğimiz beklentimiz o. Bir de Konya bölgesinin en büyük sorunlarından bir tanesi, tabii bildiğiniz gibi bir su sıkıntısı var. Özellikle Konya'nın kuzeyi dediğimiz Altınekin, Cihanbeyli, Kulu, bu üçgen içerisinde Bakir olan topraklar var. Bulunduğumuz topraklar daha su görmemiş. Yani sulu tarım yapılmamış topraklar var. Bu topraklar su bekliyor. Bir an önce bu topraklara suyu getirirsek o zaman hem bu toprakları ekonomiye katma değer olarak tekrar kazandırmış oluruz, hem de çiftçinin refah düzeyini artırmış oluruz. Bundan sonraki süreçte devletimizden en büyük beklentisi çiftçinin, bölge çiftçisinin bu topraklara suyun getirilmesi gerekiyor. Hastane illaki şarttır, efendime söyleyeyim okul illaki şarttır, yol illaki şarttır. Ama bu şartların üzerinde daha büyük şart olan tarımsal sulamada kullanacağımız suyu bir an önce dış havzalardan transfer yapıp Konya Ovası'na, Altınekin bölgesine, Cihanbeyli bölgesine ve Kulu bölgesine suyu kazandırmamız gerekiyor.